Konuşmalar için rektör hocamıza teşekkür ediyoruz. Açılış konuşmalarından sonra sıra bugünün en anlamlı anına geldi diyebiliriz. 75 üniversite, 7 farklı kurum ve 201 araştırmacı tarafından çalışmaları ile ödüle layık görülen değerli araştırmacılarımıza sözü devredeceğiz. Öncelikle ekonomik diplomasi aracı olarak devlet ve hükümet başkanlarının yurt dışı ziyaretlerinin uluslararası ticarete etkisi Türkiye Analizi başlıklı teziyle en iyi yüksek lisans tezi ödülünü almaya hak kazanan İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Sayın Öğretim Görevlisi Cahit Okan ve danışmanı İstanbul Üniversitesi'nden Sayın Doçent Doktor Mehmet Akif İçli'yi ödüllerini almak üzere sahneye. Kendilerine ödüllerini takdim etmek üzere Sakarya Üniversitesi İşletme Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Mustafa Cahit Üncan'ı sahneye davet ediyorum. Bu yeni çalışmalarından dolayı hocalarımızı tekrar tebrik ediyoruz ve Sayın Öğretim Görevlisi Cahit Okan sizleri çalışmalarınızı, sunumlarınızı yapmak üzere lütfen tekrar sahneye davet ediyoruz.
Şimdi mi?
Buyurun, söz sizin.
Sayın Rektörüm, sayın hocalarım, sayın uTrader üyeleri.
Ses geliyor mu acaba? Arka tarafa bir bakabilir miyim? Arkaya ses geliyor mu?
Kameraya da gelsin.
Geliyor değil mi?
Geliyor mu?
Ha tamam o zaman.
Ama kamera
Ha tamam doğru evet.
Evet, Sayın Rektörüm, Sayın uTrader üyeleri, sayın hocalarım. Öncelikle herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Benim sunumum yaklaşık 30 slide ama bunu kısaltacağız.
12 dakikada anlaştık. Sonrası kesilmiyor ona göre.
Evet.
Derneğe bağış yapmak zorunda kalıyoruz. Dönmüyor mu? Problem mi? Bakalım. Evet bir bakalım. Görmüyor mu acaba bilgisayar?
Öncelikle tezimi en iyi yüksek lisans tezi ödülüne layık gördüğünüz için teşekkür etmek istiyorum. Sayın Danışman Hocam Mehmet Akif İşçi'ye de özellikle teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Sunum altı temel başlıktan oluşacak ama zaman kısıtlı olduğu için biraz hızlı hareket etmek istiyorum. Öncelikle araştırmanın amacı, önemi ve kapsamından bahsetmek istiyorum sizlere. Ekonomik diplomasinin teorik ve analitik çerçevesini çizerek ekonomik diplomasi ile uluslararası ticaret arasındaki ilişkiyi saptamak, dünyada uygulanan en iyi ekonomik diplomasi modellerini ortaya koymaktır. İkincisi, ekonomik diplomasinin iktisadi ve ekonometrik modellemesini yaparak bir ekonomik diplomasi aracı olarak kullanılan diplomatik yurt dışı ziyaretlerin Türkiye'nin uluslararası ticaretine etkisini çeviri modeli yardımıyla panelleri analizine bilimsel olarak analiz ettik. Şimdi bu
Pardon.
Kötü bir şey yok de.
Bardakların toplanıp yeni çay servisi.
Hepsini mi? Kaç kişi var içeride? 40 mı? Acil mi? 5 dakika müsaade ver bana. Geleceğim.
artık ticaretin liberalizasyonu ivme kazandığı bir dönem. 2017 ise Türkiye'de parlamenter sistemin yerini Cumhurbaşkanı sisteminin alması. Bunun nedeni genelde diplomatik ziyaretleri parlamenter rejimlerde icra makamı olarak başbakanların yapması. Çünkü onların ziyaretleri ticari ve iktisadi sonuçları Cumhurbaşkanları ziyaretlerinden daha etkilidir. Cumhurbaşkanları ziyaretleri biraz genelde baktığımızda sembolik kalmaktadır. O yüzden de yıl olarak da 2017'yi seçtim. Bu ekonomik diplomasiye yönelimin elbette bir takım <coughs> nedenleri var. Bunların başında Sovyetlerin yıkılması, Soğuk Savaş'ın sona ermesi. Ya bildiğiniz üzere Soğuk Savaş dünyada güvenlik kaygısının ön planda olduğu, politik ön planda olduğu Bir dönemdir. Bu dönemde genelde politik diplomasi yerine bu dönemde politik diplomasi izleniyordu. Ancak daha sonraları bu ekonomik diplomasiye doğru kaydı. Uluslararası güvenliğin yerini de aslında uluslararası ticaret aldı. Böyle bir dönemden bahsediyoruz. Bilgi ve iletişim teknolojilerinde yaşanan gelişmeler. Bunlar iletişim maliyetlerini düşürmüştür. Yine ekonomik diplomasiye bir yönelim olmuştur. Küreselleşmenin artması ve bölgesel ticaret bloklarının kurulması, yine Dünya Ticaret Örgütü'nün kurulması, 95 yılında Çin'in dünya ticaretine üye olması. Son olarak uluslararası ticaret ve işletmecilik, hocamın alanı zaten. Uluslararası politik ekonomi ve diplomatik çalışmalar gibi bir takım disiplinlerin gelişimi. Tüm bunlar dünyada ekonomik diplomasiye yönelimin artmasına neden olmuştur. Yine gördüğünüz gibi ekonomik diplomasi akademide önemli bir ilgi var. Yapılan akademik çalışmalar 1950'lerden 60'lardan sonra özellikle artmaya başlıyor. Yalnız şunu da söylemekte fayda var. Ekonomik diplomasi yeni bir kavram değil. Bilmiyorum, daha önce ekonomik diplomasi kavramını duyan var mı aramızda? Dün unutulup bugün hatırlanan yeni kavram değil. Zaten antik çağdan bu yana diplomatik ilişkilere ekonomik çıkarların yön verdiği gerçeği göz önüne alınırsa aslında bunun yeni bir kavram olmadığı ortaya çıkar. Sadece günümüzde uluslararası ticaretin de artmasıyla, küreselleşmenin hızlanmasıyla, bölgesel blokların oluşmasıyla kavrama ilginin yeniden gündeme gelmiştir diyebiliriz. Şimdi ekonomik diplomasi nedir diye bir tanım yapmak istersek, ekonomik diplomasiyle aslında ilişkili birden fazla kavram var. Literatürde birden fazla tanım var. Biz bunların hepsini bir arada birlikte ele aldığımızda, bir bütün olarak ele aldığımızda devlet merkezli perspektiften ekonomik diplomasiyi şöyle tanımlayabiliriz. Uluslararası ekonomik ilişkilerin yönetimi olup bir takım araçlar kullanarak devletler arası ilişkileri, ticari ilişkileri ilerletmek, ticaret yatırımı teşvik etmek, işbirliklerini geliştirerek bu faaliyetlerden ekonomik fayda sağlamak ve böylece ulusal refahı arttırmaya dönük çabalardır şeklinde tanımlayabiliriz. Ekonomik diplomasi iki kavramın zaten bir araya gelmesi oluşmuş bir disiplin arası yaklaşımdır. Bu da bir bütün olarak ele aldığımızda ekonomik diplomasinin stratejik yönelimleri, organizasyonel modelleri, boyutları, düzeyleri ve türleri olan bir yapı ve süreç olarak görebiliriz. Teorik çerçeveden bahsedeyim. Bir tarafında güç odaklı, diğer tarafında iş odaklı bir analitik eksende tasvir edilmekte. Bu araçların ve amaçların belirlenmesi için bir stratejik kit sunmaktadır bize analiz yapabilmek için. Şimdi Politik istikrar peşinde koşan ülkeler yukarıda ekonomik statecraft, yani ben bunu ekonomik devletçilik olarak çevirdim. Türkçe karşılığı tam bulamadım. Genelde güç odaklı bir yaklaşımı benimserler. Ancak refah yaklaşımını benimseyen ülkeler daha çok iş odaklı, özel sektörle de işbirliği yaparak, buna ağırlık vererek ve ticari diplomasi faaliyetlerini kullanarak. Hocam hızlanıyorum. <laughs> Çok özür dilerim.
Hoca hoca olduğumuz için her zaman müdahale edebiliyor.
Evet, biraz akademik olmasın istiyorum ama kusura bakmayın.
Tamam.
Hemen özetleyeceğim.
Gayet güzel gidiyor çok ama.
Esas sadete geleceğim. Ekonomik diplomasinin disiplinlerle ilişkisini gösteren bir analitik üçgen. Yine de diplomatik ziyaretleri analiz etmemde kullandım. Ekonomik diplomasiyi farklı türleri var. Ekonomi terimi genel bir terim olduğu için bir şemsiye olarak kullandık ve bütün bunların hepsini kapsayan bir kavram. Bunlar da düzeyleri, iki taraflı, çok taraflı olabilir ekonomik diplomasi. Bunu da diplomatik ziyaretleri sınıflandırmak için kullandım. Dört tane boyutu vardır. Amaçlar, aktörler, aktiviteler ve araçlar. Araçlar boyutunu ele alıp odak noktam diplomatik ziyaretlerdi. Yine bu analiz yapabilmem için gerekliydi. Araçlar da negatif ve pozitif araçlardır. Boykotlar, yaptırımlar genelde negatif araçlar. Elçilik, konsolosluk açmak, ihracat promosyon ajansları veya işte diplomatik ziyaretler. Bunlar da pozitif araçlar. Devlet ve devlet dışı aktörleri vardır. Bugün günümüzde çok uluslu şirketler ve uluslararası ötesi kurumlar gibi bir takım devlet dışı aktörler olsa da bugün günümüzde hala devletler temel aktör konumunu sürdürmektedir. Biz devlet merkezli perspektiften yaklaştık tezimize. Ekonomik diplomasi, ticaretin, uluslararası ticareti belirleyen bir takım faktörler vardı. Bunlar ekonomik, politik, yasal, teknolojik, ekolojik, sosyo-kültürel faktörler. Araştırmada kullandığımız değişkenleri bu çerçevede ele aldık. Bir de uluslararası ticaretin nedenlerini açıklamaya, izah etmeye çalışan bir takım uluslararası ticaret teorileri vardır. Geleneksel ve modern teoriler olarak bunları ikiye ayırıyor. Biz burada modern teorilerden çekim modelini ele aldık. Çok teknik bir kavram, buraya girmeyeceğim. Yalnız size şunu söyleyebilirim. Newton'un yer çekimi yasasına analizine dayanan bir model. 60'larda Nobel İktisat Ödülü Tinbergen tarafından ortaya konuluyor. Standart model. Biliyorsunuz iki cisim arasındaki kütle çekim kuvveti cisimlerin kütleler çarpımıyla doğru orantılı, aralarındaki mesafenin karesiyle Ters orantılıdır. Burada M'ler kütleler, D'de mesafe. Bu bir analoji yapılarak uluslararası ticarete uygulanıyor. Burada cisimlerin kütleleri yerine ülkelerin ekonomik büyüklükleri, yani gayri safi milli hasılaları, mesafede coğrafi ticari başkentler arasındaki mesafe.
Ben şimdi bardakları masaya dağıtıp şey mi koyacağım? Ot mu koyacağım? Topluluk mu yapacağım? Ne anlamadım ne?
Yani iki ülke arasındaki milli gelir, ekonomik büyüklük arttıkça ticaret artıyor. Aradaki mesafe de arttıkça bu sefer ters orantılı şekilde ticaret azalıyor. Temel model bu. Yalnız günümüze geldiğimizde bu model genişletiliyor. İçerisine farklı parametreler, farklı değişkenler ekleniyor. Biz de bunun içerisine 12 tane değişken ekleyerek modeli genişlettik. Analiz ettiğimiz model bir şey olması açısından aşağıda gösteriyorum. Bu modelde. Yine analiz yöntemimiz de son yıllarda yine çekim modeli gibi popüler bir analiz yöntemi olan panel veri analiziydi. Analizler buraya kadar anlattıklarım diplomatik ziyaretlerin uluslararası ticarete etkisini ölçebilmek için bize bir teorik altyapı sağlamasıydı. Bundan sonra diplomatik ziyaretler, esas merak edilen konuya geliyorum hocam. Diplomatik ziyaretler çeşit tanımları var ama devletler arasındaki ilişki ve iletişim kurmanın özel biçimi olup karşılıklı işbirliğini ve arttırmak ve ticaret ve diğer ulusal çıkarları geliştirmek amacıyla protokoller ve karşılama törenleri içeren resmi seyahat faaliyetleri olarak biz tanımlayabiliriz. Türk liderlerin ziyaretlerine baktığımızda esasen ilk diplomatik ziyareti Sultan Abdülaziz Fransa'ya yapıyor 1860'larda. Ondan 100 yıl sonra De Gaulle geliyor Türkiye'ye. Zannediyorum o da 1960'lara tekabül ediyor. Ondan sonra dünyada diplomatik ziyaretler artıyor. Şimdi günümüzde iletişim araçları yüz yüze görüşmeyi aratmayacak şekilde bu ziyaretlerin sayısı artıyor. Bunu neyle izah edebiliriz? Aslında bizim güzel bir sözümüz var. Hani gözden uzak olan <laughs> gönülden de ırak olur. O yüzden yüz yüze ilişkiler bugün hala önemli koruyorlar. Ziyaretleri iki taraflı ve çok taraflı olarak ikiye ayırıp ziyaret türlerini kategorize ettim. Devlet ziyaretlerini genelde cumhurbaşkanları, resmi ziyaretleri, başbakanların çalışma ziyaretlerinde başbakan ve cumhurbaşkanları yapıyordu. Bunların etkilerinin biz daha yüksek olmasını umuyorduk, bekliyorduk. Bunlar da bizim kurduğumuz modeller, içine eklediğimiz modeller. Toplam 3 temel model kurdum.
Şey ver.
İhracat, ithalat ve toplam ticaret. 9'ar ek model kurdum ziyaretleri analiz etmek için. Toplamda 54 tane model kurup analiz ettik. Temel bulgulara geçip birazdan noktalayacağım. <laughs> Çok özür diliyorum.
Şimdi standart çekim modelinin Türkiye'nin dış ticaret yapısını açıklamada başarılı olduğunu gördük. Bu hem literatüre uygun hem bizim beklentilerimize uygundu. Yine tüm modellerdeki bulgular bizim beklediğimiz gibi ziyaret tür ve düzeylerine karşı duyarlı, tutarlı ve sağlamdır. Aynı zamanda sonuçlar arasında az da olsa bir değişkenlik vardır. Üç temel modelden bahsetmiştim. İhracat modellerindeki bulgulara göre genel olarak tüm düzey ve türlerdeki diplomatik ziyaretlerin ihracat üzerindeki etkisi istatistik olarak anlamlı ve pozitiftir. Ancak Cumhurbaşkanı düzeyindeki ziyaretlerin etkileri daha yüksek çıkmıştır. Bu bizim aslında beklemediğimiz bir sonuçtu. Bizim analiz noktamız neydi? Başbakan icra makamı olduğu için Başbakan ziyaretlerin etkileri daha yüksek çıkmasını beklemiştik. Yalnız tersi çıktı. İthalat modellerinin sonuçları da yine ihracat modellerine benzer şekilde çıktı. Toplam ticaret hacmi, yani ihracat ve ithalatın birleşimi de yine Cumhurbaşkanı düzeyindeki ziyaretlerin etkileri yüksek çıkmıştır. Sonuçlar birbirine 3 aşağı 5 yukarı benzerdir. Ya özetle şunu söyleyebilirim. Türkiye ve araştırmaya konu olan partner ülkeler arasındaki gerçekleşen ticaret beklenen ticaretin maalesef altında. Türk liderlerin yabancı ülkelere yaptıkları ziyaretler ile uluslararası ziyaret arasında her ne kadar biz istatistik olarak anlamlı ve pozitif bir ilişki bulsak da bu değerler maalesef sıfıra çok yakın değerlerde olduğundan iktisadi açıdan makul görmedik biz bunları. Bu değerler ortalama 0.008 ile 0.012 aralığında değişiyor. Ya bu oran gelişmiş ülkelere yönelik yapılan bir takım araştırmaların sonuçlarından çok altında. Mesela Amerika'da Volker Nish adında bir akademisyen yapıyor. %10'u ona yakın bir etki buluyor. Bunu şöyle örneklendirebilirim. 2017 yılında Türkiye'nin ihracatı 150 milyar dolar olduğunda bu tür ziyaretlerin etkisi 12 milyon dolarlık bir artışa tekabül ediyor ki bu 150 milyar doların yanında çok küçük bir rakam. Bir de tabii ki diplomatik ziyaretlerin maliyetini göz önüne alırsak pek de iktisadi görünmedi.
500 milyar dolar hedefiyle yola çıktık ama bugün geldiğimiz noktada maalesef buna tam ulaşamadık. Hatta yarısındayız. İş dünyasının buna katılımın teşvik edilmesi, işte uTrader'a burada da var ihracatçılarımız, iş insanlarımız dahil edilmesi muhtemelen bunların ileride Türkiye'nin ihracatının artırılmasına katkı verecektir. Çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, biraz uzatmış olabilirim. <laughs>